Selam gençler, Kimya Adası'sınız. Kimya Adası ders kanalına hoş geldiniz diyerek başladığımız arkadaşlar 2022 tayfa için çektiğimiz ders videolarının artık yavaş yavaş sonuna geldik. Şimdi ben bu videoyu çekmeden önce biraz düşündüm. Acaba ne yapsak diye size biraz moral mi versem, motive mi etsem size acaba diye düşündüm. Şöyle bir hırpalasam mı diye düşündüm. Ya da bir taktik mi versem diye düşündüm ama biz zaten süreç içerisinde size bayağı bir arkadaşlar taktik vermişiz. Yeri gelmişiz size kızmışız, yeri gelmişiz sizi motive etmişiz. Yeri geldi size ödevler vermişim. Yeri geldi arkadaşlar size taktikler verdim ama bundan sonra artık taktik maktik yok. Bam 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 demek istiyorum arkadaşlar. Yani işin şakası bir tarafa, tabii ki 7-7 kampımız vardı. 13'te 13 kampımız vardı. Yaklaşık olarak 2022 tayfa için 150-160 tane videolar çekmişim arkadaşlar. İnşallah bunları beğendiniz, sevdiniz. Ben zaten 2022 tayfamı da çok sevdim. Çünkü sizle beraber etkileşim halinde olunca daha iyi motive oluyoruz. Zaten sizler için bu yüzden çabaladım aslına bakarsanız ve sizin de kimyayı sevdiğinizi görebiliyorum. Öğrendiğinizi görebiliyorum. Mesajlardan bunu görebiliyorum. Bunlar beni çok mutlu etti, çok motive etti arkadaşlar. O yüzden sizlere teşekkür etmek istiyorum öncelikle arkadaşlar. Bu bizim için önemli bir şey. Bir öğretmenin yaşayabileceği en güzel şeyleri yaşatıyorsunuz. Gerçekten çok teşekkür ediyorum sizlere. Ama siz de ciddi anlamda çalıştınız. Onu da görmüyor değilim yani. Baktığınız zaman pek çok video izlediniz, pek çok testler yaptınız, pek çok sorular çözdünüz, denemeler çözdünüz, için içerisine girmiş oldunuz. Çünkü bir hedefiniz vardı ve bu hedef doğrultusunda arkadaşlar bunları görebiliyorum. Nerede gördük? Yorumlarda falan gördük. Şimdi bu yorumlar deyince arkadaşlar ben özellikle komik bazı yorumlarınız vardı bu 2022 dönemi içerisinde. O yorumlardan bazılarını sizlere söylemek istiyorum. Tatlı bir, hoş bir seda bırakmak istiyorum çünkü arkadaşlar. Bakalım şimdi neler var. Tabii çıkarabildiğimiz kadar daha çok var ama mesela şimdi Kerem Altınok demiş ki abi kaymak gibi anlatıyorsun ama 13'te 13 kampı deyince 13 videoda biter sandım. O yüzden başladım seriye. Meğer 80 video varmış. Nasıl yetiştireyim ki demiş. <laughs> Ya tabii şimdi 13'te 13 kampı deyince 13 tane video zannetmiş Kerem arkadaşımız ama öyle değil tabii ki. AYT deyince çok video oluyor. Ama tabii ki elimizden geldiğince nokta atışı şeklinde anlatmak istemiştik Keremciğim. Peki şimdi Seda Kıran demiş ki espriyi duyduktan sonra videoyu durdurdum. Wi-Fi'yi kapattım. Modem kablosunu kopardım. Şimdi valiz hazırlıyorum. Ülkeyi terk edeceğim. Şimdi burada arkadaşlar bir espri yapmışım. Şimdi buraya bir espri girsin. Bu arada arkadaşlar bir espri yapalım. Azot ineklerin hiç sevmediği bir elementtir diye söyleyebiliriz. Evet, şimdi Seda arkadaşımız haklı mı? Yani ülkeyi terk edecek kadar değil bence ama yine de sonuçta valizi hazırlamasına değer. Onu söyleyelim arkadaşlar. Şimdi Kübra demiş ki en çok Faruk anladı hocam.
Şimdi Faruk arkadaşlar, mesela Irmak demiş ki bazen sadece Faruk olmak istersin. Şimdi biz <laughs> hatta bakın bir tane daha Faruk'la alakalı bir şey var. Adımı Faruk yapacağım yakında, mutlu olayım demiş arkadaşlar Lavinia'da. Şimdi baktığınız zaman biz bazen Faruk diyoruz, işte Ömer diyoruz, işte farklı farklı Ayşe dedik falan ama biraz Faruk herhalde bu dönemde çok fazla taktık. Söylemesi kolay belki, o yüzden buradan tüm Faruklara selam olsun tabii ki arkadaşlar ve kendini Faruk hissedenlere hepsine selam olsun diyelim ve devam edelim. Demiş ki Sıla, hocam Selahattin'in sizden çektiği nedir ya? Demek ki Selahattin'i de çok kullanmışım. Burada bunu görebiliyoruz. Hatta bir tane daha var. Hocam İbrahim'e çok iyi anlatmışsınız. Lütfen hep İbrahim'e anlatır gibi anlatın. Evet, bir kere de İbrahim'e anlatmışım demek ki ve güzel anlatmışım. Burada da Schrödinger bize bu şekilde bir tavsiyede bulunmuş. Marlena ne demiş arkadaşlar? Demiş ki alkanlar, ah o alkanlar, yaktı beni o alkanlar. Nerede o alkanlar hani arkadaşlar? Şimdi <laughs> şiir gibi olmuş, güzel olmuş aslında. Marlena'ya da selam söyleriz ama alkanlarla ilgili soru bekliyoruz. İnşallah anlamışsındır. Alkanları yakarsın. O seni değil de sen onu yakarsın diyelim isterseniz. Evet, başka yine beni başka ünlülere benzetenler var. Mesela Aysel Günsel demiş ki arkadaşlar, hocam MasterChef Tahsin'e çok benziyorsun. Bir bakalım benziyor muyum? Yani çok da değil aslında bence ama arkadaşımıza gene saygı duyuyoruz. Yine bakın hocam demiş Mehmet Zencirci. Hocam yeni fark ettim. Siz Kerem Aktürkoğlu'na, yani Galatasaray'ki demiş, oyuncuya çok benziyorsunuz. Bir bakalım benziyor mu? Keşke benzesek <laughs> diyelim arkadaşlar. Evet, Nurdan demiş ki reklam izlemeye gelmiştim. Arada bir adam çıkıyor bir şeyler anlatıyor <laughs> demiş. Evet, biraz reklamın boyutunu herhalde artırmış olabiliriz. Bazen oluyor galiba arkadaşlar. Bu yüzden özür dilerim ama bu bazıları tabii bizle alakalı değil. Hani biz başına sonuna koyuyoruz artık. Reklamlarla uzun olunca böyle bir şey olabiliyor tabii ki. Bu şekilde birkaç tane güzel bir yorumlar bu sene görülmüş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar tabii ki 2022 tayfam için baktığımız zaman elimden geldiğince anlatmaya çalıştım. Sürçülisan ettiysek, tabii ki tam olarak anlatamadıysak, bir şeyi yanlış kavrattıysak özür dilerim. Ama hep iyi niyetli olduğumu bilin. Yani bazı arkadaşlarımız vardı, kitaplarımı aldılar. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Amacım sizi başarıya götürmekti. Bir amaçla gitmiştim buraya. Neydi? Ben demiştim Türkiye'nin kimya ortalamasını yükseltmek istiyorum. İnşallah faydası oldu diye düşünüyorum. Benim size hakkım helaldir arkadaşlar. Siz bizim geleceğimizsiniz. Biz size çok güveniyoruz. Bunu samimiyetle söylüyorum arkadaşlar. Ben size güveniyorum. Siz başaracaksınız. İstediğiniz inşallah meslekleri yaparsınız diyelim. Bu arada arkadaşlar tabii abonelikten çıkmazsanız sevinirim. Yani sessize alsanız da olur. Yani <laughs> baktığınız zaman inşallah çıkmazsınız diyelim. Hepinize başarılar diliyorum. Eğer beni özlerseniz de 2023 tayfa için biz gene buradayız. Hepinize hoşça kalın diyorum. Ama arkadaşlar mutlaka ve mutlaka TYT kimyada ve AYT kimyada mutlaka ne yapacaksınız? Mutlaka sorulara bakacaksınız. Bazen sorulara bakmadan geçiyorsunuz. Kimya yapmıyorsunuz. Lütfen arkadaşlar, o kadar emek harcadık. Size hakkım varsa TYT kimyada mutlaka, AYT kimyada tüm kimya sorularına bakmanızı istiyorum. Hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.